Erken tahliye kararı büyük bir faciayı önledi İstanbul'da. Adres Güngören. Onlarca kişinin kaldığı bina riskli bulunarak tahliye edilmişti. Aradan bir ay bile geçmemişken kendiliğinden çökerek enkaza dönüştü. Bahçelievler'de ise kolonları çatlayan bir apartman boşaltıldı. O binada yıkım kararıyla tahliye edildi.
Yıkımına karar verilip boşaltılmıştı ama iş makinesi girmeden kendiliğinden çöktü. Enkazı park halindeki 5 aracı yuttu. O araçlardan birinde yaralı kurtarma mücadelesi verildi. İstanbul Güngören'de bulunan 5 katlı bina kentsel dönüşüm kapsamına girdi. Acil yıkım kararı geldi. Bina boşaltıldı. O bina yıkım günü gelmeden büyük bir gürültüyle çöktü. Dehşet anına tanık olanlar panikle kaçıştı.
Toz, duman aynı böyle yani.
Daha önce boşalttığımız için içerisinde herhangi bir yaşayan kimse yoktur. Binanın önünde bulunan 5 tane park halinde bulunan 5 araçta maddi hasar meydana gelmiştir.
Yani bir arkadaş da şu arkadaki arabanın altında kalmış.
Araç içerisinde sıkışan Emre Öztürk, itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kurtarılıp hastaneye kaldırıldı.
İşte vaziyet bu. Allah'tan ki okul da almadı. Okul da almış olsaydı daha bir facia yaşanabilirdi.
Arama kurtarma ekipleri her ihtimale karşı hassas burunlu köpeklerle enkazı taradı. Moloz yığınının kaldırılması için çalışma başlatıldı.
İstanbul'da bir tane bina böyle oluyorsa, Hatay'daki deprem burada olmuş olsa yani bizim Allah yardım eylesin bize yani.
İstanbul Bahçelievler'de ise kolonları çatlayan bina önce apartman sakinlerini sonra da yetkilileri harekete geçirdi.
Abi şurada sabahtan beri ses var.
Bir ışığı tutar mısınız şu tarafı?
Belediye ekipleri kolonları inceledi. Binada 3 milimetrelik bir kayma olduğu tespitine varıldı.
77 yapımı bir binamız, 5 kat var, 12 tane dairemiz var, altta da 5 tane dükkanımız var. Bu binayı boşalttık. Yandaki iki binayı, bitişik binayı da boşalttık. Onlarda bir hasar yok. Şu anda tedbirleri aldık. Evlerde kimse yok.
Kolonlarında patlak oluşan binanın bugün kontrollü olarak yıkımı gerçekleştirilecek.